Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibeti lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve gfir lena ya rahim. Bi fadlike ve keramike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, on beş Temmuz'dan bugüne dini devlet, milki millet, rızaen lillah, canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Hayatta olan gazilerimize ve aziz şehitlerimizin yakınlarına sağlık, sıhhat, huzur ihsan eyle. Şurada yapılan duamıza amin diyen bir cümle mümin ve müminatın geçmişlerine de hediye ediyoruz. Hissedar eyle ya Rabbi.